Tuvalet kağıtlarının etrafına kağıt kapladık bu şekilde. Böylece tuvalet kağıdı ziyan olmamış oluyor. E, etrafına ben dört şekil üzerinden yaptım. Yıldız, üçgen, daire ve kare şekil, e, renkler ve şekiller üzerine. Benim elimde el işi kağıdı vardı. Ben el işi kağıdı yapıştırdım ama siz bunu boyayarak da yapabilirsiniz. Bu şekilde dört tane de örüntü kağıdı oluşturdum. Şu şekilde. Dediğim gibi sizler bunu boyayarak da yapabilirsiniz. Benim çocuklarım çok keyif alarak oynadılar örüntü çalışmasından. Ee, inşallah sizler de evlerinizde eğlenerek oynarsınız. Bir dahaki çalışmamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.